Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte size bahsetmem gereken YouTube Studio var. YouTube Studio'da kontrol paneli var. Ben buradan videolarımı görüyorum ve aslında bir toplam yapacağız. Toplam abone sayım 4 maalesef. İzlenme sürelerim var. İçerikler bölümünde böyle böyle var. Analitik. Bakın yazıyor ki kanalımız son 28 günde 1150 kez izlendi ve en çok izlenen video enişte yazılı videodur. Onu takip eden %6 ile 6 ile Cornelius ve %4 ile Salak. En çok bölüm izlenen 3 saat enişte videosu, 2 saat 2 saat ne salak salak 3 2 saat 2 saatle ne Cornelius, birer saatlerden Misak-ı Milli vs Megalida ve Ronaldo herkesi susturuyor videoları oldu ve en çok izlenme süreleri 3 önceki izlenme sürelerimin toplam açığı hemen gösterelim. 1 saat 1 saat 1 dakikayken 3 saat 7 dakika oldu ve video atmadığım için böyle oldu. Yorumlar bölümünde hiç yorumum yok. Bakın burada böyle var ve videolarım. Para kazanmaya bakıyorum. Şu an değil, 1000 abone olmadığı için 1000, pardon yanlış yere gittim. Şu an bir 1000 abone olmadığı için hiç para kazanamıyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.